Selamlar herkese arkadaşlar, hepiniz tekrardan BROFİTROLL GAMERS kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu hafta neler varın 14. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler olsun. Evet, bu sefer sizleri çok fazla bekletmeden bu hafta nelerin olduğunu söyleyeceğim. Çünkü yani yarın okul var. Çünkü yarın okul var arkadaşlar. Evet, yarın okul var. Benim de yapacak 3-5 işim var. Ödev gibi. Onları bir yapacağım. İşte daha çantayı toparlayacağım. Bir şeyler yapacağım. Yani yapmam gereken 3-5 zibir zobur var. O yüzden videoyu birazcık çabuk bitireceğim. Gerçi bu videoların çabuk bitmesi lazım ya. Alt tarafı bunları okumam lazım ama ben yine biraz fazla konuşuyorum. Neyse, umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım her şey istediğiniz gibidir. Şöyle bir başlayalım. Bu arada video saatlerini saat 5'e çektim. Çünkü abicim şöyle bir durum var. Eskiden video saatlerimiz, ben az önce video sürelerim dedim. Neyse. Video saatleri işte o. Arkadaşlar video saatleri önceden saat 11'deydi. 11 derken sabah 11'deydi, okul vakti. Videoları okul vakti yüklediğim için yani videolar çok izlenmiyordu. Bu da kanalın YouTube'da öne çıkmasını etkiledi bayağı. Gerçi etkiledi diyorum da yani şu videolar yani yine izlenmiş. Yine izlenmiş birkaç tane video. Bak şunu diyorum. Videoları 11'de yüklediğim için herkes işte 11'de okulda olduğu için yani eve döndüğü zaman benim kanalı görmüyor. Çünkü benim video ilk başta izlenmediği için YouTube onu öne çıkarmıyor. Onun yerine daha sonradan daha şey olan videoları gösteriyor. Keşfetinize, önerilenlerinize. Bundan dolayı arkadaşlar benim videolar çok fazla çıkmadığı için çok fazla izlenmiyor. Yani çok fazla izlenmiyor derken yani saatinde dakikasında izlenmiyor. Eskiden bir saatte 10 kişi izlerdi diyelim. 3 saatte bu sefer 5 kişi izliyor, 4 kişi izliyor. Onun gibi durumlar yaşanabiliyor. Ben de onun için video saatlerini saat 5'e aldım. Yani tam okul çıkışını aldım. Gerçi hep değişir o. Yani bazıları 4.30'da çıkıyor, bazıları 4'te çıkıyor, bazıları 3'e 50 geçe çıkıyor. Ben mesela 3'e 50 geçe çıkıyorum mesela. Evet, durumlar böyle. Neyse, pazartesi günü Thronefall'un 3. bölümü var. Bu arada arkadaşlar Thronefall ne biliyor musunuz? Bak Thronefall aşırı güzel bir oyun. Şimdi bak bir tane şehir kuruyorsunuz, tamam mı? Sonra o şehre saldırıyorlar. Siz de o şehri savunmaya çalışıyorsunuz. İşte birazcık saksıyı çalıştırıyorsunuz. Kafatasını aktifleştiriyorsunuz böyle. Azıcık beyninizi kullanarak 13. geceye kadar, 13. güne kadar hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Zaten ilk iki videosu benim kanalda vardı. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben kayıttayım değil mi? Evet, tamam. Kayıttaymışım pekala. Umarım sesler çok fazla gelmiyordur. Umarım sesim çok patlamıyordur. Bir yandan da burnum akıyor böyle. O yüzden çok iyi konuşamıyorum.
Evet. Yani insanlık hali, insanın burnu akabilir yani. Evet. Kusura bakmayın o yüzden. Salı günü Mount & Blade 2 Bannerlord'un 18. bölümü var. Bütün videoları saat 5'te izleyebilirsiniz. Bu arada Bannerlord'da da bayağı bir şey yaşandı he. Vallahi bayağı bir şey yaşandı. En son komplocular mı neyciler, onlar geldiydi böyle bize ufak bir sıkıntı yaşatmışlardı ama bir şekilde üstesinden gelmiştik yine. Hilele değil tabii ki, yani hile hiç kullanmadık bak bu seride hiç hile kullanmadık. Akıllıca oynadık. Tabii oyunu kaydettik. Bir şeyler becerdik. Geçen serilerimizde, geçen Vlandia serisinde hiç akıllıca beynimizi kullanarak oynamamıştık. Bütün savaşlara girmiştik. Sonra da ayvaları yemiştik. Evet, yani bu Sturgia serisinde hile yok. Bu arada şunun yanına Sturgia mı yazsaydım? Gerçi buraya yazmışım ama. Neyse. Çarşamba günü Thronefall'un 4. bölümü var. Onu da saat 5'te izleyebilirsiniz. Perşembe günü de Bannerlord'un 19. bölümü var. Cuma günü de 20. bölümü var. Cumartesi günü Cumartesi Zibir Zoburu gelir mi bilmiyorum ama muhtemelen gelebilir. Bu arada ben şey oynamayı düşünüyorum ya. Uzun zamandır korku oyunu oynamadım. Benim Steam kütüphanesinde bir tane korku oyunu vardı hiç oynamadığım. Ondan da bir oynamak lazım, böyle bağırmak lazım, böyle bir çığlık atmak lazım, biliyor musun? Böyle bazen gerekiyor. Yani hep çığlık atmak zararlı ama yani bazen stres atmak için korku oyunları mükemmel oluyor. Evet. Güzel bir şey ya korku oyunları. Güzel bir şey. Korkutuyor ama yani oyunu bitirebilirsen kendini çok güçlü hissediyorsun. Böyle çok cesur, cesaretli hissediyorsun. Güzel oluyor ya korku oyunları oynamak. Evet. Bu hafta toplam 3 adet Bannerlord'umuz, 2 adet Thronefall'umuz ve 1 adet de Cumartesi Zibir Zobur'umuz olabilir. Bak Cumartesi Zibir Zobur'unda olabilir diyorum çünkü okullar açıldı ya böyle hafta içleri bilgisayara bakamıyorum. Hafta içi genelde derslere çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü derslere çalışmazsam dersler bana doğru çalışacak. Ondan dolayı bir sıkıntı çıkacak derken ne oldu? Kamera bozuldu herhalde. Evet. Ben acayip tipsiz duruyorum değil mi? Şöyle yapsak. Heh, düzeldi. Vallahi bu kamera milyon milyar kez yere düştüğü için artık böyle hafif bir dokunduğumuz zaman bozuluyor bak. Aynen böyle. Bak bozuldu bak. Bak görüyor musun? Bak nasıl da bozuldu. Bu sefer daha da tipsiz çıkmışım ya. Evet. Yani bir dokundum mu bozuluyor. Buna çok dokunmamak, ellememek lazım. Bu arada burun akıntısı çok kötü bir şey ya.
Keşke normal yeşil yeşil aksa, bir de sulu akıyor. Sıkıntı o. Sulu akınca boğazıma kaçıyor. Ya neyse hadi iğrençleşmeyek şimdi. Evet. Yani evet. Arkadaşlar edit kanalıma ve dost kanalımıza göz atarsanız sevinirim. Daha doğrusu bir şey değil mi? Edit kanalını ben artık kullanmıyorum ya. Hala artık oraya video yüklemeyeceğim. O amacını tamamladı bence. Bu arada arkadaşlar edit kanalımızın adı Babuş Veren. Şurada bir yerde olacaktı. Dur, orada bir yerde değil. Bak burada. Bak burada var böyle Babuş Veren diye. Orada da eskiden Samet Güngör'ün komik montajlarını yapıyordum. Bazen aklıma fikir gelmiyordu. O yüzden aynı komik montajın farklı versiyonlarını falan yapıyordum böyle. Öyle şeyler olabilir yani. <laughs> Öyle şeyler olabilir. Evet. Bu arada bu video çok izlenmiş he. Oo. 22.000 izlenmiş. Her neyse arkadaşlar, bir de dost kanalımıza göz atarsanız sevinirim. Bu da bir tane arkadaşımın kanalı. O da benim gibi içerikler üretiyor. Ona da bir bakarsanız sevinirim. Her neyse. Kaç dakika olmuş abicim? 7 dakika olmuş yine bak. Yine 7 dakika olmuş. Devam eden serilerimiz Subnautica. Bu arada bu hafta Subnautica gelmeyecek çünkü yani Subnautica videosu çekmek birazcık bir tık uğraştırıcı. Bak önce ne yapıyorsun biliyor musun? Bak önce oyunu açıyorsun, tamam mı? Oyunu açıyorsun. Bir oyundaki işte dolapları bir kontrol ediyorsun böyle. Hiçbir şey eksik mi? Eksik bir şey var mı diye bakıyorsun, tamam mı? Sonra burada harita var bak. Subnautica map diye yazıyorum. Bak böyle Subnautica map diye yazıyorum. Tamam mı? Şurada haritası var. Abi haritadan işte araştırmalar yapıyorsun. Bu bölüm ne yapsam diye düşünüyorsun. O zaten en fazla bir yarım saatini alıyor. Video çekmesi zaten bir buçuk saati sürüyor. Yine kamera bozulmuş. Şöyle bir yapalım. Tamam. Evet. Her neyse şunu bir kapatalım. Yoksa kapatmazsak bilgisayar ısınmaya başlayacak. Gerçi Excalibur bir şey olmaz ama. Yani çok ısınması da iyi bir şey değil he. Sürekli ısınması da iyi bir şey değil. Evet. Her neyse devam eden serilerimiz Subnautica demiştik. Thronefall ve Bannerlord'un Sturge serisi. Arkadaşlar Sturge serisi ne zaman bitecek biliyor musunuz? Sturge serisi ya oyunu bitirdiğimiz zaman bitecek ya da biz ayvaları yediğimiz zaman bitecek ama gerçekten ayvaları gerçekten yediğimiz zaman bitecek böyle. Ayvaları neyse artık. Evet, o zaman Sturge serisini de bitireceğiz. Neyse görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada kanalı beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar videolarımıza da abone olabilirsiniz. Bir dakika, videolarımıza abone olmak mı? Abi o ne ya?
Neyse şu an şurada yazının gözüküyor olması lazım. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız beğenebilirsiniz. Kanalı beğeniyorsanız ise kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Benim herhalde bir ilacı içmem lazım. Çünkü yani konuşamıyorum, bakın konuşamıyorum. Vallahi. Evet. Neyse görüşürüz. Kamera bozulmuş. Hadi bay bay. Şu an el salladım, şu an gözükmüyor ama şu an el sallıyorum. Hadi görüşürüz.